Bizim bir vizyon projemiz var. Bizim bir vizyonumuz var her şeyden önce. Biz yapacağız edeceğiz de değil, ne yapacağımızı detaylıca ortaya koyarak yola çıkıyoruz. Niğde'nin içerisinden ayrılmış ilçeler var. Bugün Niğde'yi yarışta geçmiş durumdalar. Niğde'nin çevresindeki illerde Niğde'ye bağlı hiçbir kurum yok ama Niğde çevredeki illerin hepsine bağımlı. Örnek söylüyorum, Devlet Su İşleri'nde Konya'ya bağlı, İdare Mahkemesi'nde Aksaray'a bağlı, Anıtlar Yüksek Kurulu'nda Nevşehir'e bağlı, Karayolları'nda Kayseri'ye bağlı, bazı odalar Adana'ya bağlı. Niğde'ye Kalkınma Ajansı biliyorsunuz Niğde'de değil, Niğde'nin Ahikler Kalkınma Ajansı'nın merkezi de Niğde değil. Niğde'ye bağlı hiçbir il yok çevrede. Niğde bugüne kadar garip kaldı. Bunu herkes görüyor ve biliyor. Ama burada maalesef Niğde yöneticilerin ihmallerinin de bunda çok büyük katkısı var. Biraz da beceri yetenek meselesi bu iş. Algılama meselesi. Eğer siz yatırımcı değilseniz yatırımcı anlayamazsınız. Sanayici değilseniz sanayici anlayamazsınız. Ticaret erbabı değilseniz ticareti anlayamazsınız. İnsanları buraya davet edip aynı frekansı tutturamazsınız.